Bu sizin kariyer yolculuğunuzun ilk adımı aslında.
Sefine'de olmak adıyla CV'me çok büyük bir katkısı var. Benim iş tecrübem açısından gemi yapımında, çelik yapılandırma konusunda bayağı iş tecrübem oldu.
Çalışan sayısının fazla olduğu bir tersanedeyiz. Doğal olarak hani burada ekip çalışması, iş arkadaşlarıyla iletişim konusunda çok şey öğrendim. Ve aldığım sorumluluklar da bizleri iş hayatına çok fazla adapte etti.
İleride buradaki mühendisler gibi bazı operasyonlara liderlik etmek istiyorum ve bunlar için ne gibi niteliklere sahip olmam gerekiyor? Beraber çalıştığım insanlarla nasıl iletişime geçerim, nasıl bir şeyler sorarım, nasıl bir iş yapmalarını sağlarım ya da kendim nasıl iş yaparım, bunu öğrenmemi sağladı.
CV hazırlamak kolaydır aslında ama CV doldurmak birazcık zahmet ister.
Çok geniş kapsamlı ve büyük bir tersane olduğu için süreçlerin işleyişi hakkında ve nasıl iletişim kurulması gerektiği hakkında çok fazla tecrübe edindim ve çok fazla şey öğrendim.
Çalışmayı ve tasarlamayı istediğim bu sektörel alanda gerçekten o devasa yapılara dokunma fırsatı tanıdı. Bana en büyük kattığı şeylerden biri hedeflerime ulaşmak için çok büyük gördüğüm o duvarın aslında benim için yıkılabilecek olduğunu ve bu fırsat içinde iyi bir nokta ve Türkiye'de seçebileceğim en iyi yer olduğunu bana kanıtladı.
Okul hayatında görmüş olduğunuz teorik konuların yanında gerçekten uygulamada bu işlerin nasıl olduğunu katmaya çalışın.
Büyük bir tersane olması sebebiyle bağlantılarımı genişletme fırsatı yakaladım. Ve benim stajımdan önce de öğrenmek istediğim ve görmek istediğim birçok şeyi görme fırsatı yakaladım.
Sefine Tersanesi dinamik yapısından dolayı pek çok stajyere aslında çok kısa sürede normal şartlarda edinemeyeceği bilgi ve tecrübe edinmesini sağlıyor. Staj yaptığım departmandaki uzmanlar iletişim açısından da beni bir stajyer gibi değil, bir iş arkadaşı şeklinde değerlendirdiler. Ben mutluyum. Burada staj yaptığım için mutluyum ve şanslı hissediyorum kendimi.
Hangi iş yaparsanız yapın, siz bulunmuş olduğunuz ekip içerisinde bir bütün oluyorsunuz aslında.